Yine bir tane daha durağa yapıştırdık arkadaşlar. Bugün yine duraklardan ilerliyoruz. Peki bu sosyal deney yalan parayla olsa yine de söyler miydiniz?
Kredi çekip yine söylerim oğlum. Yalan söyleme, benim paramı getir.
Nerede kaybetmiştiniz cüzdanınızı?
Üsküdar.
Üsküdar'da mı?
Üsküdar'da. Üsküdar.
Peki içinde ne kadar para vardı?
5.000 lira.
5000 lira vardı. Peki kimliğiniz falan var mıydı? Ya da kredi kartınız?
Hayır, hayır. Hayır, kart. Hayır, kart, kimlik hiçbir şey yoktu içinde. Sadece 5.000 lira vardı.
Ne?
Sosyal deney YouTube videosu çekiyoruz.
Ciddi misiniz?
Evet. Yani bunu yayınlayacağım.
Nerede yayınlıyor?
YouTube'da.
Sana kim izin veriyor?
Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün sizlere kayıp cüzdan ilanıyla yalancıları tespit edeceğim. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayalım. Öyleyse videoma geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu direğe yapıştıralım hızlıca gel. Evet. Bir tane direğe yapıştırdık arkadaşlar. Göster. Şurayı göster. Martı kiralarken buradan direktmen okuyup görebilirler. Gel ilerleyelim. Evet gel şöyle. Hemen bir tane de çöp kutusuna yapıştıralım arkadaşlar. İnsanlar çöp atmaya geldiği zaman, yakınlaştır göster. Çöp atmaya geldiği zaman görürler. Zaten cadde üzeri. Evet, birileri çöp atar. Arkadaşlar bir tane de şöyle şuraya yapıştıralım. Yaklaş kamerama. Karşı göster. Şu karşı durağa da yapıştıralım hemen. Evet arkadaşlar, bir tane de şöyle durağa yapıştıralım. Evet, devam edelim. Evet, duraktan görüp arayanlar olur. Evet arkadaşlar, bir tane de şöyle şu direğe yapıştıralım. Yine bir tane daha durağa yapıştırdık arkadaşlar. Bugün yine duraklardan ilerliyoruz. Buraya yapıştıralım.
Evet, göster yakından. Hemen yaklaş. Heh. Hemen tuvalet. Evet arkadaşlar, bir tane de şöyle şu direğe yapıştıralım. Gel kameraman. Göster şöyle. Etrafı da göster istersen. Hemen metro durağına yakın. Şöyle metroya da yapıştıracağız bir tane. Şu çöp kutusuna da yapıştıralım mı? Yok, şu ileriye yapıştıralım. Bir tane de şu metro durağına yapıştıralım. Şuradan çek şöyle. Buradan gelen geçenler direktmen, hatta şuradan da çıkıp buradan hemen gelenler görür. İlanımızı da göster detaylı. Son bir iki tane daha kaldı arkadaşlar. Onları da yapıştıralım. Sonra hemen beklemeye geçelim. Evet arkadaşlar, şunu da şöyle yapıştıralım. Bu da sonuncu. Yaklaş göster. Etrafı da göster hatta. Caddeyi göster hemen. Ve evet arkadaşlar, ilanlarımızı yapıştırdık. Öyleyse hemen beklemeye geçelim. Arkadaşlar bir kişi arıyor. Hoparlörü açalım.
Alo.
Alo, buyurun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kayıp cüzdan için aramıştım, ilan için aramıştım da.
Evet buyurun, ben buldum.
Üsküdar metro durağına orada düşürmüştüm.
Evet, Üsküdar'da buldum ben de. Peki içinde ne kadar para vardı?
2,5 civarında bir şey vardı.
Peki bir tane de kimlik buldum. Adınız, soyadınız, isminizi verebilir misiniz?
Ya sen benim ismimi ne yapacaksın kardeş? Ne yapacaksın sen?
Yani çok kişi arıyor. Çok kişi arıyor. Yani en azından kimin olduğunu bilmemiz lazım.
Para doğru mu? Sen ona bak.
Para yanlış. Burada 7000 lira var.
Doğru. Üsküdar metro durağına düşürdüm diyorum.
Evet.
Evet, orada düşürdüm diyorsun.
Evet, Üsküdar metro durağının orada buldum.
Tamam işte ben de orada düşürdüm paramı.
Peki kredi kartlarınız var mıydı?
Vardı.
Kaç tane kredi kartınız vardı?
Bir tane vardı.
Peki size nereden ne zaman teslim edebilirim?
Yarın gelirim. Ya da sen gel.
Nerede peki?
Yine aynı yerde buluşalım Üsküdar metro durağının orada.
Peki bu sosyal deney yalan parayla olsa yine de söyler miydiniz?
Kredi çekip yine söylerim oğlum. Yalan söyleme. Benim paramı getir.
Para sizin değil ama. Böyle bir para yok ortada.
Param yok ortada.
Böyle bir para yok. Bu YouTube videosu. Evet arkadaşlar, stüdyoma geldik. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar, bir kişi arıyor. Alo. Alo, buyurun.
Selamun aleyküm abi.
Aleykümselam.
Buyurun.
Üsküdar'daki ilanı görmüştüm.
Evet, kayıp cüzdan ilanı mı?
Evet.
Cüzdan sizin mi peki?
Evet benim.
İçinde ne kadar para vardı peki?
7,5 milyar.
7.500 lira. Peki kredi kartlarınız veya kimliğiniz var mıydı?
Kredi kartlarım vardı, kimliğim yoktu.
Kimliğiniz yok muydu? Kredi kartı adınız var mı peki?
Yok hayır, banka kartı olduğu için üstü isim yazmıyor.
Yazmıyor mu? Burada bir tane kimlik var ama. İçinde.
Ne kimliği o? Belki annem babamdan kimliği falandır.
İçinde bir tane kimlik var. Adınızı soyadınızı öğrenebilir miyim?
Cafer sıçtı bez getirir.
Soyadını anlayamadım.
Cafer özü büyük.
Cafer Özübük. Biraz önce daha farklı sanki demiştiniz ama doğru çıktı. Cafer Özübük'ün kimliği. Bu cüzdanı size ne zaman teslim edebilirim?
Benim kimliğim ben de o kimliğin kopyası.
Kopyası mı? Peki bunu size nasıl teslim edebilirim?
Kopyası. Evime gelerek.
Adresinizi alabilir miyim? Ya da WhatsApp'tan konum atabilirsiniz.
Ben WhatsApp'tan atarım, adresimi boş ver.
Peki şöyle söyleyeyim size. Bu bir sosyal deney.
Ne?
Sosyal deney. YouTube videosu çekiyoruz.
Ciddi misiniz?
Evet. Yani bunu yayınlayacağım.
Nerede yayınlıyorsun?
YouTube'da.
Sana kim izin veriyor?
Yüzüme kapattı arkadaşlar. Bir de diyor ki kim izin veriyor yayınlamana? Evet arkadaşlar, başkasını bekleyelim. Evet arkadaşlar, yeni bir kişi arıyor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ya kardeşim ilanda gördüm de Üsküdar tarafında. Ben de Bakırköy'de oturuyorum.
Kayıp cüzdan ilanı mı?
Aynen hacı. Ya Allah razı olsun.
Evet, ben buldum.
Aynen. Sen buldun değil mi hacı?
Evet, ben buldum.
Allah razı olsun ya. Böyle böyle oldu da Bakırköy'e gidiyorduk. Arkadaşlarla birlikte. Ya ben de sonradan fark ettim. Metroya binerken Akbil'de falan onun içindeydi. Paralar da vardı.
Ne kadar para vardı peki?
4000 lira vardı ya.
4000 lira mı vardı? Peki kimliğiniz falan var mıydı?
Aynen. Kimliğim yoktu hacı.
Kimliğiniz yoktu.
Kimliğimi evde unuttum.
Peki size nasıl teslim edebilirim?
Ya şöyle yapsak olmaz mı? Ben tekrar gelsem arkadaşımla falan Üsküdar tarafına falan buluşsak falan.
Evet.
Öyle olmaz.
Olabilir. 4000 liranın dışında banka kartlarınız falan var mıydı?
Ha onlar yanımdaydı, öbür cebimdeydi ya. Ben genelde öyle yapıyorum.
Cebinizde miydi? Bir tane kart var ama burada. Kredi kartı var. Hasan Şahin adına. Siz misiniz Hasan Şahin?
Ha. Aynen hacı.
Sizsiniz. Bu bir sosyal deney. YouTube videosu çekiyorum.
Ha.
Yani çok güzel yalan söylüyorsunuz.
Allah razı olsun hacı.
Ne düşünüyorsun?
Ya paylaşacak mısınız bunu?
Evet, paylaşacağım.
Aa paylaşmıyorum hacı ya.
Ama paylaşmam lazım. Çok güzel yalan söylüyorsunuz. Yani <laughs> gerçek olduğunu bilmesem yani derim ki size ait getirirdim cüzdanı.
Allah razı olsun. Aynen hacı.
Çok güzel yalan söylüyorsunuz.
Aynen aynen. Öyleyimdir.
Bir de övünüyorsunuz ha.
Aynen öyle. Tamam oldu.
Ol.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne güzel yalan söylüyor ya. Yani cüzdan ilanı sahte olmasa inanırdım yani onun olduğuna. Çok güzel söylüyor. Destekli atıyor yani yalanları. Ve sahtekar yalancılar var. Beklemeye devam edelim. Evet arkadaşlar, bir kişi arıyor. Alo.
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 Abi ben ilan için aramıştım da cüzdanımı kaybetmiştim.
Evet buyurun. Kayıp cüzdan nerede kaybetmiştiniz cüzdanınızı?
Üsküdar.
Üsküdar'da mı?
Üsküdar'da. Üsküdar. Evet.
Peki içinde ne kadar para vardı?
5000 lira.
5000 lira vardı. Peki kimliğiniz falan var mıydı? Ya da kredi kartınız?
Hayır hayır. Hayır kart. Hayır kart kimlik hiçbir şey yoktu içinde. Sadece 5000 lira vardı.
Peki size nasıl ulaştırabilirim? Üsküdar'dan alabilir misiniz?
Dilediğiniz adrese kadar gelebilirim.
Tamam. Peki bu bir sosyal deney. YouTube videosu çekiyoruz.
Evet.
Yalan
Ama bunu paylaşmasanız çok sevinirim.
ama yalancıları tespit ediyoruz. Bizim bu videomuzun amacı yalancıları tespit etmek. Kapattı. Daha konuşmadan kapattı arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar. Sosyal deney olduğunu anlayınca direktmen kapattı. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayalım. Öyleyse bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.